Biri palamut tabi, biri palamut tabi, biri palamut tabi.
Nereye?
Abiler bu üstüne. Buyur abi, buyur abi, buyur abi, buyur abi, buyur abi. Palamutlar iri abi, palamutlar. Abi, biri balık abi, biri balık abi. Taze balık, taze balık, taze balık, iri balık, taze balık. Şıkır şıkır.
Sade vatandaşın, emeklinin alabileceği bir şey değil. Ama mecbur olun, doktor tavsiyesi, mecbur balık ye dediği için biz de almak zorundayız. Krediyle alıyoruz, herkes bilsin bunu yani. Hem de çok lüks oldu. Geçen gün şurada Bulgarlar geliyor. Abimiz hemen koştu. Ne istersin? Levrek mi, tava mı? Ondan sonra işte kalamar mı? Bize hiç kimse bir şey sormuyor. Gidiyoruz böyle. İşte başımıza bakarak geçiyoruz.
Ülke çok pahalı. Ben emekli memurum. Kartla alışveriş yapıyoruz. Yaptığımız her şey borç. Çok uçuk. İki tane aldık. 350 lira. Yani onu <laughs> böleceğiz. 15 gün yiyebileceğiz.
Balık, iri balık, iri balık, iri balık, iri balık. Taze balık, taze balık, taze balık, taze balık.
Kesme dedi, ben de tamam dedim. Keserse keseriz, sıkıntı yok.